Veda mektubunda yeni bölümde bizler neler bekliyor bu videomuzda açıklayacağım. Öncelikle videoyu sonuna kadar izleyerek detayları kaçırmayın derim. Yeni bölümde öncelikle Seher'in ve yancısı Nevzat'ın tüm oyunlarının ortaya çıktığını göreceğiz. Bizler de merakla bekliyoruz. Yeni bölüm Nevzat her şeyin ortaya çıkmasıyla adeta köşeye sıkışacaktır ve ne yapacağını bilemeyen Nevzat kaçacaktır. Bir süre saklanacaktır arkadaşlar. Alara cephesine geçersek kızı için her şeyi yapacak olan Alanur resmen herkesi karşına almaya göze almıştır. Buna Ziya da dahildir. Dizimizde ise adeta taşlar yerinden oynadı diyebiliriz. Peki taşları yerine oturtturacak tek isim ise Alara olacaktır. Veda mektubu sürükleyici hikayesiyle birçok kitle yerinde tutmayı devam ediyor. Reytinglerdeki yükselme ve veda mektubu yeni sezona taşıyabilecek mi biliyorsunuz. Veda mektubu 20 bölüm olarak düşünülmüştü. 20. bölümün sonunda final yapması hedefleniyordu. Eğer böyle giderse reytinglerin yüksekliği veda mektubu yeni sezonda da devam edecektir. Kimler veda mektubu final yapmasın, yeni sezonda da devam etsin istiyor? Videomuzu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ayrıca bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki veda mektubu analiz videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.